Büyük ama. Ha. Alabilir misin? Ya bir şekilde girer.
Malzemelerimizin bazılarını hurdacılardan aldık. Bazılarını Trabzon'da parçacılar var. Oradan tahmin et, tetmin ettik. Kaynak ustamız bize imkan sundu, ondan elde ettik. Profilimiz var. Motosikletlerde bulunan hidrolik fren sistemi, disk sistemi var. Dişli sistemi var. Motorumuz var. Go-kartlarda kullanılan motorumuz var. Doğan Selex arabalarında bulunan direksiyonumuzu koyduk üstüne biraz daha güzel görünsün diye. Kornasını bağladık. Tabii farlarını bağladık. Yaylanması için e, gene koltuğumuzun altına ufaktan bir amortisör koyduk. Evet, e, bu hafta sonunda bayağı gezdik. Gidişatını falan gördük. Uzun yolla yaptım diyebilirim. Yaklaşık on kilometre bir yol yaptım ama hiç bana mısın demedi yani. Çok güzel bir şekilde gidip geldi her yere. Motorumuzun üstünü kapatmayı düşünüyoruz. Sonuçta bunu yazın bineceğiz ama kışın da evlerimizin, Murathan'ın da benim de evlerimiz kahvelere, köyün merkezine uzak olduğu için gidip gelmemizde sıkıntı olacağı için üstünü kapatmayı planlıyoruz. Üstünü güzel bir şekilde kapatabilirsek inşallah bunu bu şekilde bitirip yeni bir projeye devam etmek istiyoruz. Aslında virajlara giremediğimizi, manevra yapamadığımızı gördükten sonra bunu dört tekerlekli normal bir go-kart arabasına benzer bir şey yapmayı düşündük. E, yaptıktan sonra randıman aldık. Sonradan e, biz bunun üstünü kapatmayı düşündük. Ama tabii şu anda süreçte onlar yok. İlerleyen zamanlarda inşallah imkanımız, bütçemiz el verdiği sürece bunları yapmayı planlıyoruz.